Evet arkadaşlar, ben bugün İnişdibi'ndeyim. Giresun'un İnişdibi beldesinde. Burada size bir şey göstereceğim. Şu su soda. İnişdibi sodasının boşa akan hali. Bakar mısınız? Burada çeşme. Maden suyu, soda boşa akıyor. Arkadaşlar, şimdi ben yaylaya gidiyoruz biz. Oradan da size çekim yapacağım. Burası yayla yolu. Dünürlerimizle birlikte gezmeye gidiyoruz. Onlar da şurada karşıdalar. Oradalar. Yine ben size çekim yapmaya devam edeceğim gittiğimiz yerlerde. Evet. Yayla yolunda Almina seyir terasına geldik.
Evet.
<laughs> Almina.
Gonca Gül Hanım neredesiniz efendim?
Gonca Gül Hanım burada soba, kuzine, köy kuzinesi.
Kuzeneyi inceliyorum.
Burayı mı işletiyorsunuz?
Evet.
İşletmiyorsunuz. <laughs> Çayınız var mı Gonca Gül Hanım?
İzinsiz girdik, kapalıymış ama
Ay çok güzel bir kuzene. Şunun içine bakar mısın?
yakıyorlardır demek ki.
Evet.
Şu camdan şöyle göstereyim size güzelliği.
İçeride de var.
Olacak burada kuzine bedava.
Odun bedava.
Odun bedava, kuzine bedava. Adam kesiyor aşağıda.
Dağ köyü burası arkadaşlar.
Evet.
Evet. Yusuf Bey.
Evet, evet, evet. Çekim yapın siz. Biz yokuz. Ne yaparsanız yapın.
Gonca Gül Hanım. Bay bay.
Bay bay, görüşürüz.
Hadi gidelim o zaman. Yaylanın en sıcak suyu.
Evet.
Neydi bu çeşmenin adı Yusuf?
Toplanmış.
Taflanlı su. Abi al bardağını getirdim.
Al, aha, bardağını gel.
Aa yok işte.
Abi al senin bardağını da bu. Al.
Ha benim bardağım.
Aha.
Ya doğru
Al.
Az ben de içeceğim Yusuf o şeyle.
arabadaydım ya.
Aha.
Anam çok sıcakmış.
Oho.
Birdenbire içme boğazın şişer.
Wow.
İşte Mehmet'in elini sür bakalım ne kadar uzun süre tutabileceğim suyun altında dediği bu suydu. O kadar soğuk ki. Huh.
Bacım Sultan nazar derse size kakar bak.
Sıcak akıyor zaten ya.
Evet.
Kolay gelsin size olsa.
Yaylalarda su soğuk akar. Ah Yusuf.
Kaça çileğin kilosu?
100.
Can zaten.
Olmuşları iyi ver olmuşları.
Yok yok. Bu şimdi yeni yeni toplandığı için.
He.
Olup bitenin hepsi bu zaten.
Daha yok.
Köy çileği.
Abla bir saniye. Abla.
Ha pardon.
Yok önemli değil.
Ne?
Alalım.
8'e mi satıyorsun?
Vay ya.
Ne yaylası burası Yusuf? Kulakkaya Yaylası'na geldik.
Tütüncü başı obası.
Tütüncübaşı obasıymış. Bakın arkadaşlar, bakın.
Bana bak ya, böyle bir şey var mı?
İnsanlar havanın güzelliğinden faydalanaraktan geliyorlar. Şurada bir çeşme var. Onu giderken göstereceğim size. Ormanın içlerine, derinliklerine doğru dalalım. Yusuf, arabanın camı açık.
Ay maşallah maşallah, bu ne ya?
Geleceğim şimdi.
Tamam. Tamam, uzaklaşma yine de.
Ona bırakın şeyler.
Yaylanın ismi neydi bunun?
Aman Allah'ım.
He?
Yaylanın ismi neydi?
Ulakkaya.
Ulakkaya Yaylası. Evet.
Ne obasıydı? Bir şey obası.
Allah Allah. Bu ne ya? Ay maşallah.
Eşim hızlı hızlı mantar aramaya gidiyor bence.
Nasıl bir şey bu ya? Şu gözükmüyor. Gonca gül ağacın boyu gözükmüyor.
Evet. Çok güzel. Mis gibi yayla havası. Gonca Gül kayboldu. Ha, orada mı?
Bir tane mantara benzeyen bir şey yok.
Arabada poşet boş dur aşağı.
Ormanın içine de burada çöp dolu. Şuraya bak.
Ne yapmışlar şu ağaca? Çırasını almışlar. Yazık ya. Ağaca nasıl zarar vermişler? Bakın. Oh, mis gibi çam kokuyor. Mis gibi çam kokuyor. Oo, çok güzel. Aman nasıl yaralamışlar ağacı ya. Yazık. Zaten etraf hep çöp. Çöplerini buralara atmışlar. Her yer çöp. Yusuf, uzaklaşamadım arabanın camı açık diye.
Ben buradayım Hatice.
Tamam.
Şişeleri gömmüşler.
Şişeler çok tehlikeli bir kere ormanda. Ay ne kadar güzel köklenmiş. Biraz da yürürken çekelim, kendimizi çekelim.
Çok güzel, çok güzel. Her yer çok güzel. Yusuf arabanın yanına gitti. Buldun mu? Yusuf. Gel bak gel. Camı kapat da gel. Arabayı da kapat. Bakalım. Mantar bulmuşlar. Bakalım. Ne mantarı buldular.
Ya ben mantarcıyım arkadaş ya, bulurum ya.
Bakalım bakalım. Geliyorum bir dakika. Ben de bir şey buldum da.
Ya be seninki bu.
Bakayım. Ay dur bekle. Bekle geldim.
Nasıl bulduk Gonca Gül?
Evet.
Evet.
Mantar o. Mantarın küçüğünü de bulduk bak.
Evet. Bu şey bence ya.
Kanlıca mı?
Kanlıca.
İşte bak bu da küçüğü bak.
Kanlıca'ya benziyor. Evet bu kanlıca.
Hı, bu
Kanlıca
Bak bu da
kanlıca.
bulmuşsunuz.
küçüğü.
Oy maşallah bakalım yine.
Bakalım abiye doğru.
Bu da küçüğü. Bak küçüğü atıyorum.
Nerede buldunuz? Küçüğü atma.
Attım ya.
Şurada bulduk.
Atma atma niye?
Kırıktı kırık kırık bulduk ona bak.
He. Ay arayalım şöyle dağılalım. Bakalım. Kanlıca bulmuşsunuz ya. Bulur muyuz acaba?
Bu da mantar mı bu?
Yusuf kanlıca bulmuşlar.
Bu zehir herhalde.
Bakalım bakalım siz tanımazsınız.
Bu ne bu?
Atmayın. Bilmiyorum ki hangisi.
Onlar zehire benziyor.
Bir de Yusuf gelsin. Bir dakika. Bakayım.
Aha.
Bakayım.
Aha.
Bu ne bu?
Post mantarı.
Ne mantarı?
<laughs>
Sos mantarı mı?
Bunlar mantarcı çıktı Yusuf.
Mantar mı Yusuf?
Bakar mısın?
Canım.
En güzel mantar bu.
He? Ciddi misin?
Evet.
Ya biz buluyoruz arkadaşım.
Poşet aldık mı? Yok.
<laughs> He?
Ay Yusuf hem de bunlar siz var ya bebeğini bulmuşsunuz.
Bak ya buluyoruz biz buluyoruz.
En güzelini. Ay maşallah çok güzel. Biz kamerayı burada kapatalım biraz mantar arayalım arkadaşlar.
Yusuf'a.
Evet. Biraz bulduk mantar. Şimdi çıkıyoruz arabaya doğru gidiyoruz. Şunları bulduk. Bu kadar daha bulsak bir yemeklik olurdu ama.
Şey yapar, biraz satın al. Varsa
He alırız alırız. Bulurca alırız. Yine de biz bulsak daha güzel değil mi? Çok zevkli. Çok güzel. Yusuf nereye gitti? Neresiydi acaba çıkış? He.
şuraya gideceğiz, oraya gideceğiz.
Tamam.
Buraya ben gidince zaten şey
Orası çıkış. O deminki arabanın yanına gidiyor orası. Gel. Hani Levent abi?
değil mi? Aşağı çeker ve çeker.
Kız yolu şaşırır. Ben yan tarafa gidiyordum az daha.
Levent!
Telefonun yanında mı? Seninki.
Yok, benimki arabada.
Bende de onun numarası yok. Arasaydık.
Abi! Levent abi!
Evet.
Bu tarafa gel, sol tarafa. Gel gel, öbür tarafta o.
Bu ne?
Heh, gene buldum deme.
Zehir mi bu? Bilmiyorum, zehir mi bu ne?
Bakayım.
Bu zehir herhalde.
Bakalım.
Bu zehir. Bu ne?
Bir dakika. Şunlar ne? Bir bakayım. Bu da olmaz. Ondandır belki.
Aha.
Bakayım. He.
Bunu aşağıdan baktım, ağacın gövdesini aldım. Bu ne?
Yok. Onlar değil.
Heh.
Hadi. Bak şurada da var ama o da değil. Bu elimizdekilere benziyor şu.
Aha.
Ama değil. Aa. Gel. Şuradan çıkalım. Ama bunları bulduk. Çok güzel.
Yağmur yağmamış, az yağsa.
Evet. Aslında yağmıştır. Yaylanın yağmuru hiç eksik olmaz.
Oh.
Eh.
Oh.
Mis mis.
Ciğerleri sana bayram yapıyor.
Çok soğuk.
Oh.
Oh. Tam yayla.
Burası Enver Yücel aldı bu yaylayı.
Enver Yücel.
Bahçeşehir Koleji'nin sahibi. Şuraya bak, piknik alanı yaptı. Hem giriş parayla hem kamelyalar parayla. Çok güzel bir piknik alanı buraya yaptı burayı. Ağaçbaşı Yaylası denilen yer burası. Ağaçbaşı Tabiat Parkı yazıyor. Kocaman bir alan bu ya.
İçeride
Ağaçbaşı piknik alanı burası. Evet.
Böyle kamelyalar var, şeyler.
değil mi?
Tabii oralar daha
Şey var orada.
Kır oralar.
yüksek. Daha yüksek.
Yüksek. Ağaç maç yok.
İneklere bak. Oo. Yatın lan serine.
<laughs>
İyi notu.
Kız hepsi yatmış.
Yorulmuşlar.
Doymuş hayvanlar.
Şuraya da var, hadi var.
Oo, oradakiler daha çok.
Sis geliyor arkadan.
He?
Sis geliyor.
Sen ne yapıyorsun ya? Bir 300 daha var mı geride?
Teyze ben keşaplıyım.
Vardır, fazladır bile.
3 kilo yap o zaman hemen.
Bir evet niye?
Üstünü sen kat şunu. 3 kilo sen yap.
Niye kaçacağım?
Para var mı sen? Bende 120 var burada şimdi.
Yok var.
Cebinde para var mı? İyi.
Bilmiyorum kaç para.
Bana 30 lira lazım.
3 kilo mu
Al.
Borç verebiliriz.
yapacağım?
Al.
Tamam.
<laughs>
Ha, 3 kilo yap.
Tamam. Bakalım şimdi bir tartalım. Gerisini ben öyle yine satarım.
Doğru İstanbul'a. Arabanın bagajına atayım ben bunu.
Az dur bakayım. Yok 3 kilo gelmedi kuş.
Gelmedi ki neyse.
Tamam kuş işte.
Ver, çek bakayım.
Az dur bakayım. Az tabii.
Abi.
Mehmet, Işın, Kaan.
Ya ver şunu hepsini ya.
Iğdır Ahmet'i Ganyan.
Ver şunu, bir şey yok şurada ya.
Eve gidince bakalım onlara.
Sen o zaman 3,5 yap o zaman.
Ne bak 3 kilodan fazla gelmez o.
Gelmez mi? Az atsın gelecek şimdi. Ben bunu her zaman tartayım. Koy bakayım hep seçtim.
Sen 3 kilo yap da geri kalanını da vermesin teyzem bize.
He vermiyor. Benim yine gelir fasulyeciğim.
Gel.
Bunu da parayla alacağım.
Ya. Hay Allah. Gene gelmedi 3 kilo.
Aha 3 kilo.
Yine mi geldi?
Aha 3 kilo.
Pazarlık devam.
Ay anam anam. Uy.
Teyzem bize erik ikram etti, armut ikram etti.
Say bakalım.
Mantarın geyik mantarı diyoruz.
Tamam 2 kilo.
Onlardan ikram etti, yedik.
100.
Allah razı
Tamam.
50 olacak o.
olsun.
150 tamam.
Al o. Şey kaldı bakalım armuttan bir şey var mı da
Daha yok bir taneydi o. Benim o ağacımla da bir tane düşmüş tatlanmadı değil mi? Koparmadık.
Ha.
Burada biz onu yetiştirdik.
İşte bizim mantarlar doğru değil mi? Zehirlemesin bizi.
Yok yok, aldık ya,
Allah'ım yarabbim.
Ben
Ben zehirli mantarı satarsam ben buradayım.
aynısından satın al.
Yok yok
Yok bizimki diyor.
Ben alıp satar.
bizim topladığımız.
Bizim topladığımız.
Bunu ben tanıyorum.
Yok yok değil.
Ben bunu tanıyorum.
Tamam. Tamam. Tamam.
He.
Bunu biliyorum ben.
Tamam.
Topladığımızı dedik.
Öbürünü bilmiyorum.
Tamamdır. Allah razı olsun. Hayırlı işler.
armudun iyisinden anlarım ben.
Bak.
Anlarsın. Bu armut çok tatlı oluyor da acık daha var zamanla.
Benim kayınpederimin adamın New York'ta Beyaz Saray'ın karşısında
Benim bir
Zifin Otel.
Yok değil mi?
okulu var.
Kulakkaya Yaylası'nın en güzel oteli.
Gürcistan'da tıp fakültesi var. Türkiye'nin her yerinde Bahçeşehir'le beraber Uğur okulları bu adam.
Vay be.
Duman gelmiş.
İyi yani.
Yayla olunca duman olur tabii ki.
Abi canım. Dumansız el olmaz ki.
Evet. Duman koşuyor resmen. Aha, bitti.
Sis geldi. Sis bu tarafta.
Evet, o tarafı. Evet.
Daha merkez aşağıda mı?
Az, çok az. Burası merkez de bizim gideceğimiz yer biraz daha aşağı.
Evet.
Evet, çok güzel yapmışım ama.
Evler 10 numara.
Şeyin, Yaramanların evi nerede acaba?
10 numara evler ya.
Şuraya yapmış.
Doğru. Turizm merkezi burası.
Yolları taş döşemişler ki kışın rahat gitsin diye.
İşte şu aşağıya doğru.
Çok güzel yapmışlar.
Bir tur atalım mı şeye doğru ya?
Nerede duracağız?
Alçakbel'e doğru.
Olur.
Göbekten döner geliriz.
Bir şeyler alalım yemeğe de.
Olur.
Yiyeceğiz. Acıktın mı?
Yok, bir şeyler alalım. Geri dönmeyecek miyiz? Dönecek miyiz?
Acıkmış da olabiliriz Yusuf.
Hayır yok, ben şeyinden demiyorum.
Yiyelim de gidelim, yiyelim de gidelim.
Yiyelim de öyle gidelim.
Şey olarak dedin ya abi, geri git. Geri gidelim dedin ya, bir daha buraya gelir miyiz gelmez mi?
Bu tarafa değil.
Ha
Ha şu evlere baksana.
Buradan geçeceğiz yine.
bilmiyorum. Ha bilmiyorum.
Ne güzel, ne güzel yapmışlar, şuraya bakar mısın ya?
Bilmediğim için söylüyorum.
Şu pazarını, çarşısını bir gezelim biz.
Evet, pazarı da var.
İşte pazar.
Peynirler var. Tulum peynirleri.
Evet, yani doğru. Kulakkaya Yaylası.
Doğru şey yap. Bundan sonra bir gezeriz burayı. Aşağı ineriz sonra şuraya.
He, aşağı doğru da gidelim haydi. Çok aç. Gonca Gül, hazır olana kadar biraz dolaşalım mı şöyle?
Yok canım, sonra dolaşırız. Gelin oturun biraz dinlenelim ya.
Sonra dolaşacakmışız Gonca.
Çay içelim.
Tamam, içelim.
Balkonda üşür müyüz?
Üşürebiliriz. Hırkalarımızı alalım Yusuf.
Arabadan bakalım.
Dışarıda yeriniz yok mu?
Çeşmeyi bile zincirlemişler, koyup kopma.
Zincirlemişler, çalmışlardı bu kazanı. Kazan Kayası suyundayız.
Şu şuradan aşağı akıyordu.
Kulakkaya.
Şu iki bileğim kalınlığında akıyordu bu su.
Ne oldu sonra?
Suyu bak oradan boruyla beraber aşağı Kulakkaya'ya bağlamışlar.
Yani
Ha.
Yani bu kadar akması bile yeterli yani.
Birazını almışlar.
Oradan suyu ayırmışlar herhalde.
Tabii ki yeter. Boşa akıyor nasıl olsa.
Çok soğuk. İşte Mehmet burada yarım damacana doldurabildi.
Kulakkaya suyu bu, öyle mi? Buz gibi.
Buz gibi.
Aha.
Duman olmasa manzarası çok güzel.
Çok güzel manzara. Şuradan oranın görünüşü var ya Kulakkaya'nın, harikaydı ama bu yol uçmuş.
Aşağı düşersin.
Yok, yaklaşmayacağım çok. Şu aşağısı uçurum.
Ondan sonra gerçi Levent Beyler var.
Aşağıda bir şey var Yusuf, o kırmızı ne o?
Koltuk atmışlar, koltuk çöp.
Kız koltuğu oraya mı atmışlar? Oo, bizim insanımıza bakar mısınız?
Yusuf Gari Kulakkaya. Burada yazı işaretler var. Bu kayada.
Ha.
Nal izleri var. Hazreti Ali'nin atının nalı diyorlar yani peygamber.
Tövbesi, kayada.
Allah Allah.
Evet.
Kayada.
Şu karşıda.
Sisli yerde.
Bak.
Abi ne kadar yüksek o kaya öyle ya.
Çok yüksek.
Ne o öyle ya?
Bak şu yukarıda işaret gibi olan yerler var ya.
Ne orası öyle bölüm bölüm.
O yazı diyorlar onun ama ne yazısı olduğunu bilmiyorum yani. Kimse de bilmiyor.
Ha.
Oralarda bazı şeyler var, işaretler var, nal izleri falan var. Tabii
Göremiyoruz.
Sanki orası böyle bir şey gibi, bölmeli gibi duruyorsun.
Şu çiçek gibi olan şeye bayıldım yalnız.
Evet. İlginç bir yer.
Kıpkırmızı. Meyveymiş o. Ne meyvesiyse.
Ama şöyle bak.
Hatice Hanım, o tiken gibi olan ağacın ucunda da var aynısı meyveden, kırmızı meyveden.
Yusuf Bey.
Ne kadar güzel.
Burayı böyle kat kat örmüşler gibi aynı.
O
Karşısı benim dediğim Levent Bey. Hatta oranın altının içinin hep su olduğunu, yeraltı nehri veya yer altında bir deniz gibi bir yer olduğunu söylüyorlar orada. O az önceki gördüğümüz Çaldağ'ın altı tane.
Ama şimdi bak şu kayaya bak gel.
kaya sanki yerleştirilmiş gibi ama kayanın yapısıyla alakalı o.
Onca Abi bak bu Yusuf Bey. Bu sonradan mı önceden o kat kat şey yapmışlar gibi duruyor. Baksana ya.
Evet. Oluşumu öyle.
Oluşumu öyle yani.
Bunu bak, şuna bak, şuna bak, bak sanki şey gibi bak, kirement bak.
Ama nasıl bir oluşum böyle oluyor kardeşim?
Mantar gibi, mantar gibi.
Ama böyle bir oluşum olur mu ya?
Haydi ne?
Haydi gidelim.
Gonca az yanıma gel bak.
Değişik gene değil mi? Gerçekten kayalar çok değişik.
Gel az yanıma gel. Bak. Sanki böyle kat kat yapmışlar. Şunu görüyor musun bak?
Evet.
Bak yarım, devam, tekrar yarım gidiyor bak.
Evet.
İşte taşı görüyor musun? Yusuf Bey.
Evet.
Bak. Taşları görüyor musun bak? Yarım.
Arada, sanki aradaki da yeşil.
Ha bak. Katmer yapmışlar burayı. Yapmışlar gibi duruyor.
Yapmış, yapma değil işte.
Nasıl bir şey ama ya?
Sonradan yol yapılırken kırma buralar ya. Baksana o deliklere şeylerin, makinenin kırması buralar.
Bomba atıyor değil mi?
Çok güzel bir oluşmuş.
Tabii.
Her neyse.
Yani taşın doğal oluşumu bu.
Bak şuraya delmişler zaten. Şuraya delmişler, şurayı delmişler. Makine sokmuşlar içine.
Evet, güzelmiş.
Şurayı delmişler. Hep delmişler.
Neyse. Hadi gidelim.
Sen şurası dedin, orası şey mi, bir mağara gibi bir yer mi?
Yola revan olalım. Burası da yayladan indik. Yaylanın son noktası artık Erimez deniyor buraya.
Ben burayı korkarım geldi.
Erimez Yaylası. Güzel bir yer yol kenarında. Şurada çayımızı içelim. Erimez'de bir küçük balık havuzu varmış burada. Bir bakalım. Oo. Oo. Ay şu sarılara bayıldım. Ne kadar çok. Harika. Bayıldım. Allah'ım. Siz ne güzelsiniz ya.
Bakın. Alabalık havuzu yapmışlar. Oy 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 oy, koşarak gideyim. Maşallah. Sudan yana sıkıntı yok. Balıklar mis. Buz gibi su. Hepsi buraya geldiler. Şöyle bakayım buradan onları bir dağıtayım. Hepsi gidiyorlar. Gidiyorlar buradan ya. Nasıl? Çok güzelmiş. Gerçekten. Çok güzel. Güzel bir tesis burası. Erimez Hakkı dayının yeri. Bu sarı balık mı acaba? Ben anlayamadım onu. 3 tane de sarı balık var. İkisi burada. Kaçıyorlar ama. Kaçmayın ya. Azıcık çekeyim size. Maşallah. Maşallah.
He?
Sen gene çok inme.
Kayarsın.
Çıkamam mı?
Çıkarsın da başın gözün döner.
Burası da gelin kayası.
Geliyor mu Gonca?
Geliyorum, geliyorum.
Altından aralıkları görüyorsunuz.
Gel yavrucuğum gel.
Boşlukları. Resmen havada duruyor. Nasıl duruyor?
Bu kadar deprem oldu.
Onu diyorum ya.
Erzincan depreminden tut bilmem ne depremine kadar. Bu kaya buranın üstünde nasıl duruyor kimse bilmiyor.
Evet. Kocaman kaya. Bir evden büyük.
Nasıl bir terazi bu ya?
Düşersiniz.
Bu nasıl bir terazi Allah aşkına ya?
Gonca Gül gitme.
Evet.
Nasıl bir terazi?
Altı da boş ama. Ha, bak bak.
Zaten insan yüzüne benziyor bak.
Evet, altı da boş bir kaya.
Şu sağ taraf biraz.